Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de ön kaldıran araba nasıl yapılır onu şey yapacağım. Ee, burada benim bir şeyim var. Ee, YouTube kanalım. Yeni açtığım bir YouTube kanalı. İlk videomu atacağım arkadaşlar. Ön kaldıran araba nasıl yapılır Car Parking'de. P U B G videosu da gelecek. Zula Mobil videosu da gelecek. Ee, <laughs> ön kaldıran arabayı yapmışım. Başka bir şey yapayım. Bu da benim on ikide hız hileli arabam var. Arkadaşlar on ikide değil mi? Ondan oldu galiba. Dur bulalım onu. Nerede bulayım? Heh, buydu. Arkadaşlar hız hileli araba burada. Hmm, rengi de güzel bayağı. Yani hız hileli arabam burada. Ben ön kaldıran araba yapayım size. Nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, arka kaldıranı bilmiyorum. Onu şöyle Range Rover'a yapacağım arkadaşlar ön kaldıranı. Ben kamerayı normalde açıyordum. Şu an açık değil. Baka gitti. Ee, buradan kaldırıyoruz arkadaşlar. Minnacık bırakıyoruz. Böyle bırakıyoruz. Bilgisayardan yapıyorsanız biraz daha zor. Buradan minnacık bırakacaksınız. Ben çok şey yapamıyorum. Minnacık böyle. Böyle bir şey bırakacaksınız. Şunu biraz daha şey yapmak istiyorum. Tamam, böyle böyle kalacak. Bunu da düzelteyim biraz. Bunu şöyle yaptım. Bunu full yapacaksınız arkadaşlar. Bunu da full yapacaksınız. Bunu elli sekiz yapıyoruz. Ön kaldırması için daha iyi. Zevkine göre değil bu arada. elli sekiz. Done. Buradan Gearbox'a yanlışlıkla tıkladım. Buradan buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bu tekeri getiriyorsunuz, sonra üstte. Üstte. Tekeri getirip üstte. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Gearbox diye bir yer var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra done diyorsunuz. Böyle sıfırlama. Ona yap, o done Gearbox'a girip done yapmazsanız e, size hata veriyor. Yani reset diyor orayı. Google alanı. Buradan şöyle göstereyim. Kaldırıyor mu, kaldırmıyor mu? Üf, cesarete girdim inşallah. Ben oyuna mı girdim ya yoksa?
Bazen yapamıyorum çünkü ben. Öyle. Bazen yapamıyorum. O yüzden ön kaldırımı göstereceğim size. Buradan şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi böyle ön kaldırıldı. Buradan Desert'e giriyorsunuz. Desert. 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 Ben girdim. Zaten video bittikten sonra ben biraz geçeceğim böyle. Ama için değil aslında. Öylesine izleyeceğim ne oluyor.